Evet, tavsiye üzerine hizmet vereceğim. Daha önce temizlenmiş bir ev. Temizlik görmüş. Şuralarda çizikler var camlarda. Benim cam sildiğim videoları gördüyseniz şu diplerde böyle bir görüntü göremezsiniz. Bir de profil aralarında şeyler var. İnşaat kalıntıları hala duruyor. İşte öyle. Detayları çekerim tekrar. Profillerin iç kısmını gösteririm. Nereler kalmış. Onları çekerim. Ama camlarda çizikler var. Evet. Şöyle kabasını aldım ben şimdi. Şöyle tekrar geçtik. Ufak ufak şeyler var. Harçlar var. Boyalar var. Temizlik yapılmış bir yer burası. Daha önce temizlik görmüş. Bu şekilde temizlik görmüş. Bir camlarda da çizikler var. Aşırı derecede çizikler var. Şuraları da temizleyeceğim. Aşama aşama göstereceğim. Şunlar camı korumak için yapıştırılmış bir, ne diyorlarsa artık, bant mı, poşet mi, neyse artık. Şuralarda kalmış. Şuralarla uğraşıyorum. Şu. İç kısımda şöyle bir şey var. Şu aralar komple toz toprak içindeydi. <clears throat> Buraları temizledim. Burasını temizlemedim. Şurası temizlenmedi. Aynı şekilde oralar temizlenmedi. Buralar temizlendi. Temizlenince oluyor. 1, 2, 3. Şimdi ızgaralarını takacağım. 5 saattir şu bölümdeyim yani. Şurayla uğraşıyorum 5 saattir. Dün şurasının temizliğini yaptım. Şu panelleri tek tek çıkardım. Ara yerlerini temizledim. Yani temizlenince ortaya güzel şey çıkıyor.
Burası böyle. Yani değil mi? Daha önce temizlik olmuş. Böyle olmuş. Bir komple temizleyeceğim. Kaldıracağım. Temizlenecek. Ortalık batacak yani. Dediğim gibi daha önce temizlik yapılmış bir ev. Ve temizlik görmüş bir çerçeve. Şurada izler var. Bu yüzeysel bir temizlik. Bir günde bitecek temizlik bu. Bir günde hemen bitmesi gerekiyor temizlik. Evet, iç kısımlarını temizledim. Şunları tek tek temizliyorum. Şu şekilde bir görüntü oluyor. Temizlemeden koyarsan şöyle tozlar ortaya çıkıyor. Burasını yapmıştım. Böyle bir tertemiz gözüküyor. Evet, üçüncü gün. Şuradaki cam şöyle. Bir de şu ızgaralar var. Izgaraların temizliğini de yaptım. <clears throat> Şimdi dışarıdan kaldı. Şu üst camları sildim. Yine aynı şekilde burada bir tane üst cam var. Şu camı sildim. Şu cam, şu cam. Bir de üst cam var. Yani şu gördüğünüz alanların temizliği ızgarayla bitti. Uğraştırdı. Şu ızgaralar uğraştırdı. Dün buraları bitirmiştim. Görüyor musunuz? Batırmışlar yine. Ama üstünden geçmeyeceğim. Yani <clears throat> temizlik bitmeden, yani ustaların işi bitmeden temizlik yapılırsa ne olur? Bu şekilde olur. Bunu tek tek temizlemiştim ben buraları. Şimdi dışarısı kaldı. Dışarısı da hallettiğim zaman şu alan <clears throat> bitmiş olacak. Ondan sonra Cuma günü, Perşembe günü başlayacaktım. Cuma günü de evin genel temizliğini yapacağım. Şuralarda çizikler var. Sesi de geliyor. Yani cam komple çizmişler. Şuralarda yani doğru ekipman kullanılmadığı zaman bu şekilde. Bak burada ses yok. Burada ses var. Derinlemesine girmiş yani. İyi çizmiş. Ondan sonra bu videoyu ayrı atacağım. O evin genel temizliği ayrı atacağım.